Kendilerine icra memuru süsü verip vatandaşın kapısına dayanıyorlar. Son günlerde pek çok kişi benzer durumla karşı karşıya kalıyor. Hukukçular yasal süre tamamlanmadan evinize gelen kişilere itibar edilmemesi gerektiğini söylüyor.
Kapıyı açtığınızda karşınızda her an haciz memurlarını görebilirsiniz. Uzmanlar uyarıyor. Her kapınızı çalan haciz memuru olmayabilir.
Resmi icra dairesinden gelen memur süsü verilerek vatandaşın evine çat kapı gidilerek haciz ve borç tehdidi altında tahsilat yapılmaya çalışıldığını görmekteyiz.
Peki sahte haciz memurlarına hukuki yaptırım ne?
Memur süsü verilerek vatandaşın evine ya da iş yerine haciz yapmak amacıyla e, borç tahsilatı tehdidiyle gidilmesi Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci maddede düzenlenen nitelikli dolandırıcılık suçunu oluşturmaktadır. Bu cezanın da karşılığı üç yıldan on yıla kadar hapis cezasıdır.